İyi günler arkadaşlar. Bugünkü dersimizde grup bazlı vardiya planlamayı anlatacağız. Grup vardiya bazlı planlama nedir arkadaşlar? Buradan tanımlanıyor. İlk önce grubu seçiyoruz. Sonra giriş tarihi ve çıkış tarihini pazartesi, salı şu vardiyalara gel şeklinde ayarlıyoruz. Mesela arkadaşlar işte grubumuzu vardiyalı seçtik. Yani personel kartındaki grup mesela şimdi bizim personelimiz nasıl bir gruba tanımlıysa o gruba ait vardiya. Mesela şöyle anlatayım ben size. Personel kartına geldik mesela. Demet Tuna'ya baktık. Bu vardiyalı grupta, doğru mudur? Şimdi buna ait bir plan yapabiliriz Demet Tuna'ya. Ya da o gruptaki olanlara. Yani o grupta olanlara plan yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi vardiyalı gruba bir plan yapıyoruz. Diyoruz ki vardiyalı grup 1 ile 15'i arası pazartesi vardiya 1 olsun. Salı vardiya 1 olsun. Çarşamba vardiyalı 1 olsun. Perşembe vardiyalı 1 olsun. Cuma vardiya 1, cumartesi ve pazarda vardiyalı 1 olsun. Yani şöyle yaptık arkadaşlar. Bu vardiyalı grupta olan bütün personeller şu tarihler arasındaki giriş çıkışları bu şekilde olacak. Şimdi geliyorum tekrardan giriş çıkışlara. Demet Tuna'nın vardiyalı grupta ama hep vardiya 2'de. Şimdi bunu sağ tuş günlük puantaj yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsini vardiya 1'e çekti. Yani bütün vardiyalı gruptaki personellerin artık şu tarihler arasındaki bütün günlerdeki vardiyası vardiya 1 şeklinde olmuş oldu. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.